Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, dün gece koltukları sildim. Sabaha kadar biraz kurumuşlar. Hemen şöyle e, halıları yıkamaya verdim. Şöyle arkalara çekip e, sileceğim. Şuraya su hazırladım. Çamaşır suyuyla sileceğim önce bir. E, çok uğraştırmadı koltuklar. Zaten temizmiş. Çok uğraşmadım yani. Hemen sildim. Böyle biraz kurumasını bekliyorum. Şöyle hafiften bir süpürgeye başladım. Sile sile bu odadan çıkacağım. Şöyle şurayı da göstereyim. Bu şekilde. Bütün çekyatları topladım meydana. Camları açtım. Havalansın evler. Bana kolay gelsin. Artık temizliğe yavaş yavaş başlıyoruz.
Evet kızlar, mutfağın yerlerini sildim. Ee, çamaşır suyuyla, süngerle böyle elimle ovalaya ovalaya böyle sürte sürte sildim. Ee, duru suyla bir, bir daha sildim. Ee, biraz kurusun. Tekrar bir daha bir elden geçecek Allah'ın izniyle. Bulaşık makinesini doldurdum. Çalışıyor şu an. Ee, makineye çocuk o şeylerin halısını attım. Çocuk odasının halılarını attım. Ee, koridoru da bu şekilde temizledim. Bir e, çocuk odası kaldı arkadaşlar. Bir de yatak odası kaldı. Şöyle çocuk odasında bu yatakların altlarını temizleyeceğim. Şu gardırobu biraz bu tarafa doğru çektim. Gardırobum da temizlenecek. Burayı boşaltmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bu arkadaki çekyatlar gittikten sonra bu biraz daha geriye gidecek ve burada çocuklara alan kalacak. Artık yaz geldi. Çocuklar odalarında oynamak istiyorlar. Biraz böyle odalarına alıştırmak istiyorum. Çünkü bu kış bizim için gerçekten böyle üst üste yattık hep çocuklarla birlikte.
Biraz odalarına alışsınlar. Şöyle halılar gelene kadar yapabildiğim kadar temizlik yapmak istiyorum. Kapıları e, eşime havale edeceğim artık. E, şeyi buraya koydum. Küçük dolabı. Nasıl dedim, burada bir alan var. Bu masayı da göndereceğim. Artık böyle gözüm masa dahi görmek istemiyor. Hiçbir şey <laughs> görmek istemiyor. Bu çekyatlar da gidecek. Çekyat netlerse bakalım. Evet, netledi. Bu çekyat da gidecek. Bayağı evden eşya azaltmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten artık böyle üst üstüme üstüme geliyor eşyalar. Böyle canlarım. Evet canlarım, bu odayı zaten sabahleyin sizlerle beraber temizlemiştik. Ee, çamaşır suyuyla yerleri silmiştim, süpürmüştüm çekyatların arkalarına kadar. Ee, örtüleri serdim. Oğluşum uyuyor. Uyanınca diğer örtüyü de sereceğim. Dün petekleri silmiştim. Bu dolabı da silmiştim. Böyle pek yapılacak bir şey kalmadı. Çocukların odasının halılarını yıkıyorum şu an, makineye attım. Onu da bitti artık, onu da sereyim. Artık bunları da kaldırayım ayak altından. Bugünlük bu kadar yeter. Ee, yemek hazırlayayım. Oğluşum biraz daha kalkar. Karnını doyurayım. Sonra artık okul saatimiz gelir. Böyle canlarım. Bana kolay gelsin. Görüşürüz bakalım Allah'ın izniyle. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Halılarımız geldi Allah'ın izniyle. Çok güzel yıkanmışlar. Çok yani beğendim. Ve mis gibi böyle limonlu bir şey kokuyor. Kokusu da çok güzel. Ee, sabah kalktım, çocuklara şöyle bir hamur yoğurdum. Bugün e, pişi yapacağım Allah izin verirse. E, artık kabarmış. Şöyle biraz mayası gelmiş. Evet. Biraz böyle sert bir hamur yaptım. E, makineyi boşaltacağım. Şöyle akşamdan e, makineyi açıp da yatmıştım böyle bulaşıkları. Evet. E, şöyle koridoru da göstereyim size. Koridor halım da çok güzel yıkanmış. Gerçekten bayıldım yani, tertemiz, mis gibi olmuş. Resmen yeni alınmış gibi. Abartısız diyorum ya gerçekten. E, kokusu da çok güzel. Hala evde böyle bir dediğim gibi kokuyor. Çok güzel bir kokusu var. Böyle güle güle kirlensin. Sağlıklı günlerde kirlensin diyelim artık. Evet, çocuk odası akşamdan derledim, toparladım, sildim, yattım. Zaten bizim çocuklar çocuk odasında <laughs> niyeyse yatmıyorlar. <laughs> Şöyle toparlamıştım. Şimdi camımızı açalım artık. Yeni güne Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet, şöyle.
Perde takılmış bir yere gene, nereye takıldıysa. Evet, şöyle camımızı da açalım. Güzel bir hava var bugün Bursa'da. Evet, şu şekilde. Burası derli toplu. Burada bir şey yapmayacağım. Evet, şimdi diğer odaya geçelim. Evet kızlar, burası da yatak odasının halısı. Bunu buraya serdim. Çok güzel yıkanmış, gerçekten bayıldım. Şöyle burayı da toparladım. Derli toplu. Zaten dün silmiştim. Şimdi onu da camını açayım. Havalansın artık evlerin içleri. Toparladım şu şekilde. Ee, küçük dolabı buraya getirmiştim. Şu masayla şuradaki iki koltuk da giderse artık yapılacak hiçbir şey kalmadı evde. Şöyle derli toplu camımızı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle soğanım ne güzel olmuş burada. Evet, havalansın. Böyle canlarım. Evet, sırada oturma odası. Şöyle. Buranın da halıları geldi. Güzel olmuş yani. Bir süre örtüsüz kullanmak istiyorum. Böyle güzel oldu. Eyfel Kulesi detaylı güldü, böyle güzel. Çok da karışık değil. Zaten koltuklarım düz renk olduğu için halı karışık da olsa bir sıkıntı olmuyor. Evet. Bayıldım. Güzel olmuş halıcıklarım. Rengi, şekli, şemali çıkmış ortaya yani. Yıkayanın ellerine sağlık. Bir de şu açıdan çekelim. Çünkü ışık arkadan vuruyor. Daha güzel çıkıyor rengi. Şu şekilde. Bir de bu açıdan çekelim. Evet. Güle güle kirletmek nasip olsun arkadaşlar. Şöyle. Sağlıklı güzel günlerde. Böyle canlarım benim. Ben gideyim şimdi çocukların kahvaltısını hazırlayayım. Saat artık dokuza geliyor. Anca olur. Çocukları doyurayım. Böyle kalan işlerimi halledeyim inşallah Allah'ın izniyle.
Böyle. Evet canlarım, ben artık vlogumu burada kapatayım. Kapanışımı yapayım. Ee, daha önce de bir şeyler çekmiştim. Böyle koltukları silmiştim. Biraz böyle halılar yokken e, süpürge falan yaptım. Onları da eklerim. Umarım keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Şimdilik sizlerden müsaade isteyeyim ve yeni bir haftaya inşallah tekrardan bir vlog başlarız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.